Hayata bazen <laughs> başka yönden bakmak lazım arkadaşlar. Evet, korkuların yüzünden sana gelen fırsatları mı kaçırıyorsun? Evet, kendine gel. Allah o fırsatları sana değerlendiresin diye gönderiyor. Sen onları kaçırdıkça emin ol yaşam amacına aykırı hareket ediyorsun. Peki yaşam amacına, yaşam amacımı nasıl bulacağım, nasıl harekete geçeceğim diyorsan Apple Store, Play Store, Huawei Store'dan Nefes yirmi bir cep telefonu uygulamamızı hemen şimdi indir. Oradaki ücretsiz hediye içerikleri dinlemeye başla. Sana iyi geldiğini göreceksin, hayatına iyi geldiğini göreceksin. Arkadaşlarına da tavsiye et. Allah'a emanet ol, kendine iyi bak. Değerlisin, özelsin. Sizin için on iki tane kitap yazdık. on ikinci kitabımız Soy Ağacını Şifalandırma Rehberi. Bu kitapla atalarından gelen aktarımları nasıl şifalandıracağını ve senden sonraki kuşakları nasıl daha iyiye götürebileceğini anlatıyor. Şifa olsun.